Halil Recber Piyasa'nın herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün üç Aralık Perşembe, ee, yılın son ayına girdik ve piyasalardaki durum e, bu sene benim e, oyun planım çerçevesinde gerek günlük, gerek gün içi, gerek haftalık, gerek aylık senaryolarım çerçevesinde ve tabii e, oyun planım içinde kullandığım Excel tablolarım, e, günlük, haftalık, aylık hedeflerimi e, bulmam açısından gün içinde yapmış olduğum işlemlerde doğru yerden mi alıyorum, doğru yerden mi satıyorum? Bu yıl daha da geliştirdiğim bir sistem oldu. Bu tabii ki aynı zamanda yine kendi geliştirdiğim sistemlerin üzerinden gidiyorum. Tamamen teknik analizi e, dünyada kimsenin kullanmadığı bir şekilde kullanıyorum. Kendi sistemlerim olduğu için bunu böyle yapıyorum. Yani yanlış e, anlamaya mahal vermek istemem. E, kendi sistemlerimi geliştirdiğimde dolayısıyla bunları eğitimlerimde zaten çokça paylaştım. Ve gerçekten bu sistemleri <laughs> en azından e, şöyle söyleyebilirim, artık oturmaya başladı. Sistemlere isimler verdik. E, Halil dalgalanma teorisi mesela, güvenli alış bölgeleri, diplerden güvenli alış. Sonra trendin devam edeceğine yönelik, edip etmeyeceğine yönelik ikinci e, hareketler. Aynı zamanda zirvelerde güvenli satış bölgeleri ve düşüş trendin daha da derinleş, derinleşmeyeceği veya trendin e, dinlendikten sonra yukarı devam edebileceği gibi. E, bunlara da e, kendim bulduğum için kendi isimlerimi veriyorum tabii ki. Ve aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. E, bu sistem içinde yine e, birkaç saatlik veya birkaç dakikalık trend hareketlerini e, trendler içinde günlük e, skalalar içinde yorumlarken aynı zamanda biliyorsunuz ki e, Halil Recber iki kapanışı. Yani bu sene bence damgasını vurdu. Çünkü ben e, üç yıldır bu sistem üzerinde e, geliştirmeye çalışıyorum ve sadece bar grafiklere bakıyorum arkadaşlar. Mum grafiklere bakmıyorum. Bakana da kesinlikle <clears throat> bakmayın, asla bir şey demiyorum. Ama benim eğitimime gelenler mum grafiği e, öğreniyorlar ve mum grafik üzerinden zaten bu e, sistemleri de daha çok kullanıyoruz. Her yerde kullanılır, her e, grafik çeşidinde kullanabilirsiniz ama mum grafikler, şey bar grafiklerde çok daha net görebildiğinizi e, kanıtlamaya çalıştım. Hatta biraz önce de bahsetmeye çalıştığım gibi gerçekten bana çok güzel geri dönüşler yapıyor arkadaşlarımız. Herhangi bir hisseyi bulup Halil abi H R iki K var, Halil H R iki K var, bakar mısın diyerek zaten biliyorsunuz ben aynı zamanda e, şey de yapıyorum. E, eğitimler de yapıyorum. YouTube üzerinden sabah gün ortası canlı yayınlar, haftada iki günde akşam, e, salı perşembe akşamları ki bu akşam da var. Yaklaşık birer saatlik, bir buçuk saatlik videolar yapıyoruz. Bunları yaparken eğitim yapıyoruz. Sizden gelen eğitim soruları veya herhangi bir e, piyasaya dair e, soruları birlikte beraber yorumluyoruz. Dolayısıyla bu da benim için e, hem motivasyon anlamında hem de geri dönüşlerin olumlu olması, e, neredeyse yüzde doksan dokuz geri dönüşler olumlu, yani gördüğüm kadarıyla en azından e, gayet güzel gidiyor. E, bizim için de iyi bir motivasyon. Dolayısıyla şunu da söylemek istiyorum. Geri dönüşlerin ötesinde arkadaşların e, beni zaman zaman benim gözümden de kaçabilir veya bakmadığım piyasalar da var. Yani tüm hisse senetlerine bakmıyorum. Mesela yüz hisse senetlerine her zaman bakıyorum. Bunun üzerine geliştirdiğim sistemler var. Buradan geri dönüşlerin çok iyi olduğunu net olarak söyleyebilirim. Hatta e, Twitter'da da görürsünüz. Twitter'da da birçok e, arkadaşımız benim yapmış olduğum mesajların altına kendileri de e, fikirlerini e, beyan edip burada e, bana mesaj veriyorlar. Bu da çok çok önemli. Bunlardan yola çıkarak, buradan yola çıkarak ben bu arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Çünkü anlatmış olduğum, paylaşmış olduğum sistemleri bu arkadaşlarım da çok güzel kullanmaya başladı. Ocak ayının, yani yeni yılın ortasına kadar, bu durum belki biraz daha ertelenme durumu da olabilir ama biliyorsunuz Covid sebebiyle ben şu an için birebir eğitimleri ve sınıf eğitimlerini ancak Ocak ayında başlatacağım. Planımız bu. Umarım daha kötü olmadan, şu an maalesef kötü noktada zirvedeyiz. Toparlama süreci olur. Daha erken değil ama en azından şu vermiş olduğumuz tarihte başlamayı planlıyoruz. Eğer süreç olumlu gelişirse bu zamanda, ama maalesef sıkıntı devam ederse belki erteleme durumu da söz konusu olabilir tarihleri ister istemez. Çünkü insanlık tarihi olağanüstü bir süreç yaşıyoruz. Burada eğitimlerimize, sınıf eğitimlerimize, internet üzerinden eğitimlerimiz var biliyorsunuz. Ee, özel eğitimlerimiz var aynı şekilde. Özel eğitimleri şimdi bir e, birkaç deneme yapmaya başladık ve gayet de güzel gitti. E, canlı e, Skype üzerinden, Zoom üzerinden e, karşılıklı özel meeting yapabileceğimiz, yani toplantı yapabileceğimiz e, programlar üzerinden yapmaya başladık. İki tane yaptık. Gayet de güzel, verimli geçti. Onu da söyleyebilirim. Onun ötesinde YouTube'dan e, biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi e, her gün mutlaka bu sabah mesela bir yayın yaptık saat on iki buçukta yaklaşık yarım saat kırk dakika sonra yine bir canlı yayın yapacağız. Buradan piyasalara dair teknik analiz e, eğitimimize dair. Çünkü teknik analiz eğitimi yapıyoruz sonuç itibariyle. Bunların hepsini paylaşıyoruz. Dolayısıyla e, sayfamızı ziyaret edip buradan detaylara bakabilirsiniz. Şimdi önemli bir sürece girdiğimizi düşünüyorum. Bu yıl dediğim gibi benim kendi sistemlerim, yöntemlerim çerçevesinde Analizini yaptığım e, hemen hemen bütün piyasalar e, şey olarak çalıştı. Ciddi olarak çalıştı. Yani e, bunu da beklentilerimi en azından karşıladığını net olarak söyleyebilirim. Bu anlamda bakınca e, iyi, verimli bir yıl geçirdik ve e, sistemlerimiz de çok güzel çalıştı. Hemen hemen tüm piyasalarda çalıştığını söyleyebilirim. Şimdi sizlere bu tanıtımdan sonra hemen şöyle bu e, videonun e, sponsorluğunu yapan bitlo nokta com'u tanıttıktan sonra hemen çok önemli dört beş e, piyasada piyasaya dair bir yorum yapacağım. Evet, bitlo nokta com'a ben burada teşekkür ediyorum tekrar bu e, çalışmalarımıza sponsor oldukları için. Şimdi hemen şöyle bir grafik açmak istiyorum. Bakın sol tarafta Bitcoin biliyorsunuz e, Ocak ayında o beklediğim o çöküş sonrası yine üç bin yedi yüz dört binlerden itibaren beklediğim ve bu yıl e, yeni rekor beklemesem de dört binlerden itibaren on altı bin beş yüze hedeflediğimi herkes biliyor. on altı bin beş yüz, on yedi bin beş yüze hedeflediğimi herkes biliyor. İzleyen açık yayında, kapalı yayında hemen hemen her gün zaten bakıyorum. Diğer kriptolara da bakıyorum. Şimdi buradan yola çıkarak bizim benim bir tezim vardı. Borsalar tarafı çok pozitif etkilenebilir. Hatta diğer enstrümanları da etkiliyor. Çünkü Bitcoin adeta bu yıl bir indikatör oldu, bir gösterge, bir öncü gösterge oldu. Gayet de güzel gelişti ve bunu biz birçok enstrümana e, karşılaştırma yaparak adapte ettik ve e, bir indikatör gibi izledik. Tabii bunlar olurken e, sık sık bakın şu saatten itibaren bir yükseliş başlayabilir. Şu günden itibaren bir düşüş başlayabilir. Bunları da paylaştık zaten. Yani ben e, trend e, trend e, analizi yapmanın ötesinde e, çok daha basit, herkesin çok rahat anlayabileceği tarzda. Çünkü trend çizgisini siz şuradan şuraya çizebilirsiniz. Ama bu geçmiştir. Yani bu geçmişi çizmenin çok da fazla anlamı olmadığını düşünüyorum. Tabii ki, tabii ki e, biraz önce bahsetmeye çalıştım. Siz bu trendi çizdiniz. E bundan sonra ne olacak? Aşağı mı kıracak, yukarı mı kıracak? Olabildiğince basit yöntemlerle bu trendin daha da güçlü yukarı gidebileceğini veya bir düşüşün olabileceğini bir şekilde ben e, kendi geliştirdiğim ve dediğim gibi biraz önce de bahsetmeye çalıştım. Kendi ismini de verdiğim birçok e, sistem üzerinden, disiplin üzerinden e, yorum yapıyorum. Ve şimdi şu noktada son günlerde özellikle Euro dolar paritesi için bir e, uyarım vardı. Zaten Twitter'dan da görüyorsunuzdur. Açık olan e, paylaşımlarımdan da mutlaka e, görmüşsünüzdür. Benzerliklerin ötesinde sistemim, benim sistemim mesela e, Yanılmıyorsam on sekiz Ekim'de Bitcoin'de daha on bir bin beş yüz ile on bir bin dört yüzlerdeyken çok ciddi bir rally başlıyor dediğimiz günlere herhalde herkes hatırlıyor. Hatta o, e, Twitter'da e, Halil Recber iki kapanışı Ekim ayı e, içinde oldu. Ciddi bir rally geliyor. on altı haftalık, sekiz haftalık bir yükselişten bahsetmiştim ve çok hızlı bir şekilde bu geldi. Hatta yeni rekora e, imza atmaya başladığını görüyoruz. Ama şu uyarıyı da yapmak zorundayım. Büyük ihtimalle bu zorlama e, belki bir, bir hafta daha devam edebilir ama arkasından çok ciddi bir kar realizasyonu, yaklaşık yüzde otuzluk bir kar realizasyonu bekliyorum. Bunu da bir kenara yazmakta fayda var. Şimdi buradan yola çıkarak bakın, hemen benzerliklerden de yola çıkarak ve kendi sistem üzerinden de yola çıkarak size Bitcoin, ons altın, Euro dolar ve borsalarla ilgili bir e, çalışma yapıp paylaşacağım. E, bunu da en azından şu an için e, kısa vadeden biraz daha orta vade değil ama iki üç aylık projeksiyon çizmek açısından, hisse senetleri açısından bir gösterge olacak. Şimdi ne diyorduk? Bitcoin'de ben on sekiz e, Ekim'de artık rally başlıyor. Buradan ciddi dediğim süreçten itibaren harika bir yükseliş geldi. Öncesinde uzun süreli yatay bir hareket ama daha öncesinde iyi bir yükseliş. Bakın altın fiyatlarına bakalım. İyi bir yükseliş, bir düzeltme. Şurada olduğu gibi bir düzeltme. Sonra bir süre daha yatay, uzun bir süre yatay. Nereden baksanız üç aylık bir yatay. Altın fiyatlarında bir, iki, üç, üç buçuk aylık neredeyse yatay bir hareket. Ve arkasından beklediğim o rally, iki bin elli dolara beklediğim o rally iki bin yetmiş beşte bitti ve sonra dedik ki altın en az sekiz on altı hafta, yani sekiz hafta ilk adım, ikinci adımda da on altı hafta dinlenebilir dedim. Ve altın fiyatları gördüğünüz gibi şöyle yapayım. Bakın on altı haftadır dinleniyor. Ve altın rallisi ile ilgili son günlerde mesaj vermeye başladım. Bu haftayı özellikle geçen haftadan itibaren bu haftayı dikkat çektik. on yedinci haftadayız. Yıl sonu e, rallisi olarak altın fiyatlarında yaklaşık on dokuz yılda on yedi yıl Aralık aylarında altın çok ciddi ralli yapıyor. Yükselen trend, düşen trend, tabii bunlar önemli. Sadece iki bin on iki ve iki bin on üçte bir dinlenme var ama arkasından e, yine ralliler oluyor. Ocak ayı ertelemeli de olsa Ocak ayında geliyor. Şu an bu hareketin başladığını, yavaş yavaş başladığını düşünüyorum. Daha orta uzun vade için altında e, önümüzdeki yıl iki bin dolarları çok rahat görebileceğini, üstünü görebileceğini ama uzun e, süreli dinlenme döneminin devam edebileceğini tahmin ediyorum. Şimdi buradan yola çıkarak bakın, senaryom şu. Şuradan yola çıkmak istiyorum. Uzun süreli bir yatay hareket. Altın fiyatlarında bakalım. Aynı şekilde altın fiyatlarında da uzun süreli bir yatay hareket. Değil mi? Son günlerde Çok dikkat çektiğim ve dünyada da pek rastlamadığım Euro dolar paritesinin bu yükselişi benim raporlarımın dışında ben görmedim açıkçası. Şu yatay hareket ve son günlerde uyardığım, bakın nasıl ki son günlerde ciddi bir rally başlıyor. Hatta e, Kasım ayı içinde pozitif bir H R iki K oldu demiştim. O da bir on altılardaydı ve ondan sonra gördüğünüz gibi yirmi bire, hatta bu yılın sonunda yirmi üç hedefim vardı biliyorsunuz, bunu herkes biliyor. yirmi üçe yaklaştık neredeyse. Bugün bir yirmi bire, bir kırk, bir yirmi bir, bir yirmi iki bu aralıkta bir direnç olabilir, dinlenebilir ama yirmi üçlere doğru hareket devam ediyor. Önümüzdeki yılda biliyorsunuz hedeflerimi yirmi yedi otuz aralığı. Sonraki yıla dair de kırklar, bir kırklar beklentim var. Buna istinaden dolar endeksi yorumu da zaten biliyorsunuz. Şimdi bakın burada özellikle şu son dönemde gerek sistemim H R iki K gerekse H D T R e, güvenli alış, e, ara güvenli satışlar, e, bunlara yönelik yapmış olduğum çalışmalarda sistemimiz şöyle bir bakmanızı istiyorum. Bakın aynı noktadan itibaren bakın, uzun süre dinlenme, uzun süre dinlenme. Şuradan alıyorum. Şöyle alıyorum hatta. Rally. Altın fiyatları için ne demiştik? Altın fiyatları için de ciddi bir rally. O dinlenme sonrası burada kaç ay dinleniyor neredeyse. Bu dinlenme sonrası bu hareket oldu. Şimdi Bitcoin'de de çok büyük olasılıkla şimdi bu noktadan yola çıkarak şunu söylemek istiyorum. Zaman zaman altın, zaman zaman Bitcoin'de bir e, önce hareket gördük. Ama altının Ağustos'tan itibaren bu süreci ele aldığını, öne aldığını, dolayısıyla altın bizim için önemli e, bir indikatör oldu. Hemen dönüyorum. Bakın. Şimdi Bitcoin'de de çok büyük olasılıkla önümüzdeki e, Mart ayı sonuna kadar, belki de Nisan'a kadar şöyle uzun süreli, uzun soluklu bir dinlenme. Bu belki biraz daha atıyorum şurada olacaktır, olabilir. Ama sonuçta çok uzun soluklu kripto paralarda, özellikle Bitcoin'de bir dinlenme görüyoruz. Kripto paraların bu arada hepsini de yorumladık tabii ki. Şimdi demek ki altın şu an için öncü ve rally başlıyor, bu olumlu. Bitcoin'de düzeltme. Peki Euro dolar paritesi, evet Euro dolar paritesinde daha hareket yeni başladı. bir yirmi iki bir ara direnç olabilir, dinlenebilir. Çünkü bakın şu yükselişlerde ara dinlenmeler ama daha devamlı. Büyük ihtimalle bunu göreceğimizi söyleyebiliriz. Hatta bununla ilgili varantlarımız, pozisyonlarımız vardı. Ee, onu da sık sık paylaştık. Bu hareketin, Bitcoin'deki şu hareket altındaki şu harekete benzerliğinden yola çıkarak, tabii ki sistemden bahsediyorum. H R iki K, H D T R, gün içi, gün içi yapmış olduğum çalışmalarda bahsetmiş oldum. Gün içi mesela çok, çok rahat şunu söyleyebiliriz. Şu aralıkta bir hedef var. Gün içi olacak geri çekilme alış fırsatı dediğimizde o gün Alış yapıldıysa zaten otomatikman e, gün içinde daha yükseğe satma olasılığı. Maksimum yirmi dört ile otuz altı saat içinde kâra geçme durumu. Sistemlerin hepsini zaten anlatmaya çalışıyorum. Belki resimden dolayı şurada gözükmüyor ama şöyle alayım. Şimdi buradan yola çıkarak önümüzdeki süreçte e, Bitcoin'in yaşadığı yükseliş, altının yaşadığı yükselişi biz büyük olasılıkla Euro dolarda yaşamaya devam edeceğiz. Bu e, arkası gelecek. Dünyada böyle bir e, beklentide olduğunu zannetmiyorum. Yoktu. Dolar endeksi e, babında da çalışmalarımı zaten paylaşmışım. Şimdi bunları bir kenara koyayım şöyle. Şöyle dursunlar. Dün bir paylaşımım oldu. E, Twitter'da arkadaşlar. Ne dedik? Hemen şurada bir yazayım. Borsalar uzun bir süre yatay sıkıcı bir döneme girdiğini düşünüyorum. Burada tüm detaylara bakabilirsiniz. Şimdi bakın, daha önce kripto paralarda yükseliş uzun süre bir yatay, sonra olumlu, yatay, olumlu. Altın fiyatlarında bakın uzun süreli bir yükseliş, düzeltme, sonra uzun süre bir yatay, üç üç buçuk ay yatay, sonra ciddi rally. Peki Euro dolarda ne olmuştu? Bakın Euro dolarda da aynı şekilde uzun bir yükseliş, uzun süre bir yatay hareket. bir, iki, üç, dört, neredeyse dört ay. Yani ben iki buçuk ayla dört ay aralığında dinlenmeler görüyorum. Bitcoin'de, altında ve aynı zamanda Euro dolarda. Senaryolarım birebir çalışıyor neredeyse. E peki buradan itibaren yola çıkacak olursak hemen şöyle büyütüyorum resmi. Çok büyük olasılıkla çok büyük olasılıkla dünya hisse senetleri önümüzdeki girdiğimizi düşünüyorum. Aralık, Ocak, Şubat, maksimum Mart sonuna kadar değerli arkadaşlar bakın altın fiyatlarının yaşamış olduğu bir bant. üç aylık. Nisan, Mayıs, Haziran sonu. üç aylık. Euro dolar paritesinin Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım dört aylık yaşamış olduğu bir bant. Bitcoin yaşadığı burada bir, iki, üç, hatta biraz daha geriye dönecek olursak beş aylık bir yatay hareket. Ama arkasında, ben şuraya benzetiyorum. Biraz daha şöyle olacak diye düşünüyorum. Arkasında şöyle bir rally. Büyük olasılıkla gerçekleşecek diye düşünüyorum. Ee, yani hisse senetlerinde Dow Jones'ta önümüzdeki iki buçukla dört ay boyunca yukarıda, tabii Excel tablosu üzerinden de bu rakamları verebilirim ama şu an için şöyle diyeyim. Yukarıda ve aşağıda şu bant olmak üzere şöyle, çünkü bakın şu düşüş, şu yükseliş, şu düşüş, şu yükseliş böyle değil, daha stabil, daha sakin, e, adeta e, sıkışan bir e, piyasa şeklinde. Ama ilk etapta hafif aşağı, orta bant, alt, sonra üst, e, adeta bir testere piyasası gibi yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Peki DAX endeksinde, DAX endeksinde de durum çok farklı değil. Aynı şekilde stabil bir döneme giriyoruz. Ve Borsa İstanbul, evet, Borsa İstanbul'un da stabil bir döneme gireceğini, uzun süreli, belki iki buçuk ay, belki daha uzun, e, yukarıda bin üç yüz altmış yetmişlerin direnç olacağı, olabileceği, aşağıda bin iki yüz ellilerin, bin iki yüz altmışların destek olabileceği şöyle yatay bir trade piyasası gibi yaklaşık iki buçuk ayla dört ay boyunca yatay bir döneme gireceğimizi düşünüyorum. Çok fazla, çok kötü olmadan ama çok da iyi olmadan e, belli bir bantta seyreden piyasa olacaktır. Bu piyasalar çok önemli piyasalar. Bu piyasalarda e, teknik analiz çok güzel çalışır. E, yukarı gidiyor diye gözlerde dolar görmemeli, aşağı geliyor diye de çok fazla korkmak, e, korku psikolojisiyle hareket edilmemeli diye düşünüyorum. Dolayısıyla benim beklentim bu. Şimdiden bunu paylaşmalıyım. E, zaten her gün e, çalışmalarımı paylaşıyorum. Gerek sabah, gerek gün ortası, gerekse akşam. Siz de eğitimlerimize katılarak buradan hem teknik analize ilgili sorularınızı iletme fırsatı bulabilirsiniz, hem de bütün çalışmalarımızı e, takip edebilirsiniz. Soru cevaplı da yapıyoruz tabii ki. Yaklaşık en az e, mutlaka bir saatlik oluyor. E, gün ortası canlı yayın, sabahları zaman zaman canlı yayın ama akşamları mutlaka e, saat yirmi bir, yani dokuz ile on arası, hatta onu da geçiyor. Burada e, canlı yayınlarımızla paylaşımlarımız devam ediyor. Eğitimlerimiz devam ediyor. Yani her eğitimimize katılan mutlaka on beş gün mutlaka canlı e, teknik analiz eğitimimizi yapıyoruz. Ve isteyen tabii ki ben daha uzun süreli eğitim almak istiyorum diyen arkadaşlarımız da oluyor. Bunu da zaten sayfamızda YouTube canlı yayın, özel eğitim, internet eğitimi buradan görebilirsiniz. Ee, evet, yani şimdilik anlatmak istediğim bu. Ee, videolarımız tabii ki devam edecek ama e, kapsamlı geniş videolara bir süre ara verdim. E, herkese açık olan bölümde ara verdim. E, bir süre sonra tekrar görüşeceğiz. Herkese bol kazançlar. Görüşmek dileğiyle. Bitlo nokta com'a da teşekkür ediyorum.